Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iki tane bildiğim kodu göstereceğim. Neden iki diye soracak olursanız iki tane biliyorum. <laughs> Bunun için üzgünüm. Çünkü iki tanesini hatırlayabildim. Şimdi birincisini gösteriyorum. Kod yerinde Snowman yazıyorsunuz. Ondan sonra Submit'e basıyorsunuz. Siz kardan adam oluyorsunuz. Tabii ben zırh giydiğim için sadece kollarım kardan adam gibi gözüküyor. İkincisi de Ghost, yani Ghost, hayalet. Sonra Submit'e basıyorsunuz. Bu arada şuna dikkat etmenizi isterim. Hepsi küçük yazılırsa doğru olur. Hepsi büyük yazılırsa göstereyim, yanlış çıkacak. Şöyle. Bakın. Aa, doğru çıktı. Neyse, büyük küçük önemli değilmiş o zaman. Siz ikisi gibi de yazabilirsiniz. Hiç bir sorun yok. Şimdi maçın başlamasını bekleyelim. Evet. Bir de videoda sizlere yani en iyi madenciliğimi göstereceğim. Yani bu kadar iyi madencilik olmaz dersiniz. O kazanmış. Bu kazanmış. Tamam. Olabilir. Ay. Şimdi başlayalım. Skywars. Ha, bir de benim kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Ve like atarsanız iki kat daha mutlu olurum. Ve bildirimleri açarsanız da benim videolarımdan daha kolay haberdar olabilirsiniz. Şimdi ilk önce madencilik. Bir de oyunun en temel taktiği şudur. Oyunda madencilik yapmadan başlarsanız kesinlikle ölürsünüz. İlk madencilik yapmanız gerek. Sonra ölünce sizin şu madeninizdeki güzel altınlar, güzel zümrütler, güzel elmaslar, onlar gidince yani insanın içinde böyle bir şey oluyor ya. O yüzden ilk madenle başlayacaksınız. Yanınıza bir adam gelirse hemen altını kazacaksınız. Ama madencilik yapıp diye hep kazarsanız altınızı dördüncüye kazdığınızda hemen düşüyorsunuz. 3 kere kazacaksınız, altınızda son bir taban kalacak. Veya en kötü aslında 2 kere kazmanız daha iyi olur. Çünkü bir adam gelip hemen sizin altınızı kazarsa hemen ölürsünüz. Ben mesela o kadar riske giriyorum ama siz buna girmenize gerek yok.
Ya isteyenler girebilir. Ben iyi oynarım, ben şunu yaparım diyenler girebilir. Tabii onlara karışmam. Ama ilk yeni böyle başlıyorsanız, taktik öğrenmek için izliyorsanız bu videoyu, o zaman sakın ama sakın 3 kere kazmayın. Şimdi şurayı bir kapatalım. Tamam. Tamam. Bu arada benim şöyle bir taktiğim var. Ben ağacın üstüne böyle ağacın yanına çıkıyorum. Sonra önüme böyle koyuyorum. Teleferik taktiği diyorum ben buna. Teleferik gibi üstten gittiğimiz için. Yani siz de isterseniz başka isim takabilirsiniz. Mesela uçak taktiği. Havadan gittiğimiz için uçak taktiği de diyebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ben teleferik diye yaptım. İsteyenler uçak da diyebilir. Hiç bir sorun yok. Bir de ben savaşmaktan korkuyorum. Bedavaya para kazanmak istiyorum diyenler varsa, yani bedava derken hiç ölmeden çok para kazanıp ölmek istiyorum diye, yani çok para kazanmadan ölmek istemiyorum diyenlerse şöyle kendi adanızı ilk önce kazacaksınız. Sonra boş adalara gidip onların adalarını kazacaksınız. Sonra diğer boş adaları kazıp kazıp en fazla parayı siz almış olacaksınız. Böyle bir taktik var. Yani buna oyuna ilk başladığınızda öğrenirseniz daha daha iyi olur ve bu sizin çok işinize yarayacak bir taktiktir. Şimdi ben hiç kazmamı geliştirmedim. Niye bu kadar hızlı kazıyor acaba ya? Şöyle kazalım. Bu maden de iyi çıktı ha. Şimdi böyle bir gidelim. Tamam, artık adanın hiçbir şey kalmadı. Hepsini silip süpürdük. Maşallah. Maşallah çok iyi adaymış ha. Şimdi şöyle de kapatayım ki. Şuraya. Neyse, adam buraya geldim. Altını kazanınca hadi. Geçmiş olsun olur. Yanlışa bastım. Bloktaydı zaten. Ben niye kazmaya geçtim ki? Şöyle bir gidelim. Burada adam var galiba. 3 kişi kalmış. Ha evet, adam var. Ben bu adamı öldürmez miyim şimdi? Ya boşver, kılıçla öldüreyim daha iyi. Diyeceğim de yok. O ne? Ben böyle öldürürüm ki adamı. Hiç bir sorun yok. Oo, gelme lan. Gelme.
Oğlum yavaş yavaş. Pişt. Allah Allah. Oğlum. Oy. Bu ne? Oy. Hayır. Aa, ben kazandım galiba. Yok. Hiç kimse kazanmadı. Zaman süre bitti. Neyse ben yine şuradan Snowman kodumu yazayım. Ya yanlış yazdım. Silelim. Snowman Go. Aa, zırhsız. Zırhsızım. Olamaz. Zırhsızım. Ya. Şunu bir içeyim. Nasıl gözükeceğim acaba? Aa, böyle gözüktüm. Neyse. Kazalım. Tamam. Şöyle bir geçelim. Oo, elmas varmış. Zümrüt, yani elmas varsa bence zümrüt de çıkar buradan ya. Garanti demeyeyim de çıkacağını hissedebiliyorum. Yani hissediyorum derken öyle umut ediyorum. O altın güzel. O yine elmas. İki tane elmas varsa zümrüt çıkmayabilir. Çünkü elmas da değerli olduğu için yani zümrüt en değerlisi ama ama iki tane elmas çıkarsa zümrütle aynı değerde gibi bir şey oluyor. O üçüncü çıktı. Zümrüt çıkarsa şaşarım artık. Kömür. Kömür çok güzel değil ya. Ben kömürü hiç sevmiyorum. Yani hiç demeyeyim de sevmiyorum. Sevenler olursa yorumlara yazabilir. Bir de sizin en sevdiğiniz oyun hangisi ise yorumlara yazabilir misiniz? Yani bana tavsiye edebilir misiniz? Ben de onun videosunu çekeyim isterseniz. Mesela başka oyun, yani Roblox'taki de olabilir. Başka yüklenen oyunlar da olabilir. Yani yorumlara yazabilirsiniz. Hı. Bir de benim kanalıma hala abone değilseniz abone olur musunuz? Çok mutlu edersiniz beni. Bir de like de atarsanız havalara uçarım. Şöyle bir kazalım. Tamam. Devam edelim.
Evet. Şimdi şu altını bir kazıyım. Bence bu şey artık bitmiştir dedim de zümrüt çıktı. 2 tane de altın çıktı. O burası ballıymış ya. Ben bir dahakine herhalde kazma geliştiririm. Ben çok maden şey yapıyorum. Şimdi şöyle. Tamam. Hadi gidelim. Böyle biraz üste çıkalım ki. Adamları sonuçta okla vuracağım. Yani okla vurmak zor olduğu için bir de şöyle koyayım diyeceğim de olmadı. Neyse şöyle koyayım. Her şeyi bağlandırayım kendime. Bir dahakine ok da geliştirebilirim. Çünkü çok fazla ok kullanıyorum. Oo, büyülü. Ya ne yapıyorsun? Kendisini de öldürdü. Neyse. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atarsanız çok sevinirim.